Günaydın benim takipçilerim, beni seven dostlarım, spor severler, sporcular, kardeşlerim benim. Hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Benim videolarıma, spor müsabakalarından aldığım sonuçlara hepsine korkunç ilgi göstermişsiniz. Sayısal olarak burada telaffuz etsem inanmazlar. Milyonlarca yorum var. Bu yorumların içinde o kadar güzel övgüler var ki zaman zaman okuduğumda ağlıyorum. Benim en yakınlarımdan bile bu övgüleri göremedim. Sizlerden görüyorum. Milyonlarca. Benim bu kadar övgülere de bir cevap vermem lazım. Yazılı cevap vermem inanın bana olanaksız. Ben yetmiş yedi yaşında on bir dalda, özür diliyorum on dalda aktif spor yapan ve bu on dalda da şampiyonluk olan bir sporcuyum. En son on yıl içinde Balkan şampiyonluklarım var, Avrupa şampiyonluklarım var ve dünya şampiyonluklarım var. Özellikle son yıllarda halterde, ağırlık kaldırma stok formatında, halterde ve bilek güreşinde ben de inanamadığım şampiyonluklarım var. Tabii bu senelerin altmış beş yıllık sporcuyum. altmış beş yılın bana kazandırdığı gücün de faydası var bunlarda. Çok var. Hangi iş olursa olsun arkadaşlar, önce o işi seveceksin, sonra o sevdiğini hedef yapacaksın, hedefin peşine koşacaksın. Disiplinli, azimli, sevgi içinde ona zaman ayıracaksın. Ve başarı avucun içine gelecek. Samimiyetle söylüyorum. Başarı hani herhangi bir markette satılmıyor. Başarıyı sen sağlayacaksın. Çünkü yaptığın işi seveceksin. Bu ticaret olur, spor olur, okul olur, ne olursa olsun önce seveceksin. Sonra onu hedef haline getireceksin. Hedefinin peşinden de kriterlerine, kurallarına uygun koşacaksın. Şimdi bana milyonlarca yorum, imkan yok. Onları tek tek cevaplamam yok. Ama bazılarını cevaplıyorum bir şey bir şekilde. Ve bu yorumların içine bana negatif, aleyhime konuşanlar da var. Canları sağ olsun. Ben onları da seviyorum. Değil mi ki beni seyretmiş, iyi veya kötü yorum yapıyor. Onları da seviyorum. En çok yorumlar şöyle oluyor. Olumsuz yorumlardan. Abi ağırlığı yarım kaldırıyorsun. Abi bilek güreşte böyle tutuyorsun. O faul. Veya işte ben hızlı hızlı kaldırıyorum ağırlığı. yüz kilo ağırlığı yüz defa kaldırıyorum kırk beş saniyede. Onu sanıyor ki ben hile yapıyorum. Değil. Strongman formatında on santim kaldırman yetiyor arkadaşlar. Bu bodybuilding veya fitness formatı değil. Strongman farklı bir format. Farklı. Bunları madem takip ediyorsunuz, lütfen Google'a girin. Google'da her şey var. Görelim. Bilek güreşinde kendi kuralları var, masası var, duruş var, tutuş var, hakemler var. Hele ki hakemlerin olduğu bir yerde kesinlikle kimse hile yapamaz, kural dışı hareket edemez. Onun için benim özellikle hakemli maçlarda hiçbir tane kural dışı hareketim yoktur, hile yoktur veya kurnazlık yoktur. Yine de ben sizi seviyorum. İstediğinizi yazın. Yeter ki Benim kural şeyimde, kanallarımda dil, din, ırk, mezhep ayırmıyorum. Sadece spor konuşuyorum. Benim kanallarımda siyaset de yapmıyoruz. Dil, din, ırktan da bahsetmiyoruz. Sadece spor konuşuyoruz. Spor içerikli, içerikli ne derseniz kabulümdür. Sevgi, saygı, selamlar. Önce spor, sonra yine spor. Pardon. Önce anne, sonra sağlık. Sağlığın da temel taşı da spor vardır. O halde hepinizi spora davet ediyorum. Saygı, sevgi, selamlar.